Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ozan, nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Aurora'nın yetenek kitine bakacağız. Ee, şampiyon yetenek kiti gayet hoş, güzel olmuş. Ama biraz tabii farklılıkları var. İlk olarak arkadaşlar e, düz ataklarımız yük bırakıyor rakip şampiyonda üçüncü yükte ise bu yükler patlıyor. Yani üç defa vurduğunuz zaman arkadaşlar yük patlıyor. Patladığı zaman artı damage vuruyoruz. Artı olarak bize bir ruh geliyor arkadaşlar. Koşuyor diyelim. E, koştuğu zaman arkadaşlar ruh bize spirit moduna geçiyoruz, yani ruh moduna geçiyoruz. Geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar yani ne kadar ruh, şu an bu gelen madde var ya, yük bırakıyoruz ruh geldi. Ne kadar ruh geldiği zaman arkadaşlar o kadar hareket hızı alıyoruz. Yani ruh modunda. Bu hız ise arkadaşlar seviye başına değişiklik olur mu bilmiyorum ama yüzde beş bize hız veriyor. Yani güzel bir şey. Girme, kaçma, çıkma için yapılabilir. Gördüğünüz gibi yetenekler de bu arada yük bırakabiliyoruz yeteneklerle beraber. Evet, Q yeteneğimiz arkadaşlar dediğim gibi yetenekler yük bırakıyor ama bu yeteneğin de, e, Q yeteneğinde bir işaretlemesi var. Q'yu attık, şampiyonları işaretledik. Tekrar Q'ya bastık, bu işaretlemeyi geri aldık. Geri aldığımız zaman bu arada arkadaşlar eksik cana bağlı olarak e, yani şeylerimiz geliyor ya, nasıl diyeyim, topu geliyor. Top geldiği zaman arkadaşlar artı damage vuruyor. Bir daha atsın. Eksik cana bağlı olarak artı damage vuruyor işte. Q'ya attık, işaretlemeleri yaptık. Tekrar Q'ya bastık. İşaretlediğimiz rakiplerden tekrardan bu topu çektik diyelim. Top <laughs> diyorum ama çektiğimiz zaman arkadaşlar damage'imizi vurduk. E, tekrar ruhumuz da geldi. üç yük olduğundan dolayı. Bakın burada gösteriyor arkadaşlar. Q'yu çektik bakın. Minyonlardan Q'yu çekebiliyoruz. Böyle rakip şampiyona hasar vurabilirsiniz. W yeteneğimiz arkadaşlar bir portalımsı bir yere gidiyoruz yani ruhlar alemine giriyoruz arkadaşlar. Küçük bir atlaması var. Küçük değil de arkadaşlar. Orta bir de işte medium duvarından yani ince ve orta duvarlardan atlayabiliyorsunuz bir yetenekliyle. Büyük duvarlardan atlayamazsınız. Ee, arkadaşlar W ile yani son üç saniyede bir rakip keserseniz W'nuz resetleniyor, onun bilgisini size tekrardan verin ve görünmez oluyorsunuz. Evet, ruhlar alemine geçtik. Belli bir saniye görünmez oluyorsunuz. Yani gayet güzel bir yetenek. Girmeye çıkma, kovalamaca, yani çeşit çeşitli farklı şeyler için W yeteneği kullanılabilir. Tekrardan aslında arkadaşlar şampiyonumuz. Evet, gördüğünüz gibi. Küçük bir atlaması var dediğim gibi. Görünmez olmasa yani evet. Heavy kaçtı arkadaşlar. Atladık. Gördüğünüz gibi duvardan atlayabiliyoruz. Yani kovalamak için çok güzel bir yetenek. Ve yeteneğimiz arkadaşlar düz bir hat hata galiba ruhsal bir saldırı yapıyoruz. Buraya baktığım kadarıyla görseli. Ee, bu saldırıda arkadaşlar rakip şampiyon yüzde seksen yavaşlıyor. Biz ise arkadaşlar küçük bir e, geri gidiyoruz.
Yani diyeceksiniz kanka tamam şampiyonu yavaşlattık. Biz de geri gittik. Nasıl kollayacağız? E, combo yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar kısacası W yeteneğiniz var. Küçük bir atlama ve artı hız, görünmezlik. Şampiyon nereden geleceğinizi bilmiyor kısacası. Bu görünmezlik var. Teemo'nun görünmezliği ve da farklı şampiyonların işte Pyke görünmez olmuyor. Eleven görünmezliği gibi değil. Bildiğiniz farklı bir aleme geçiyorsunuz. Kısacası rakip şampiyonun dibinde görünmez olunca adam sizi göremiyor. Ama hasar vurabilir mi yetenekleriyle bilmiyorum. Tekrardan E alsın diyecekken ha. Fight'ta gösteriyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yetenekleri de böyle dodge'layabilirsiniz E ile. Ve R'miz asıl olay arkadaşlar. Bir atlama yapıyorsunuz. Bu atlamayla büyük duvarların küçük, büyük, orta duvarların hepsine atlayabilirsiniz. Bu atlamada ise gördüğünüz gibi Sylas kaçamıyor. Rakip şampiyonlar kaçamaz. Flash ve benzeri işte nasıl diyeyim Warwick R'si gibi farklı yeteneklerle galiba kaçılabiliyor. Ya da arkadaşlar benim gördüğüm Warwick ultisi bug'da olabilir. Yani skin stop'la arkadaşlar attığı short'ta Warwick bildiğiniz ama arena modunda arkadaşlar, onu da belirteyim. Arena modunda ultisiyle e, bizim Aurora'nın ultisinden kaçtığını gördüm ben. E, rakip şampiyon kısacası kaçamıyor. Biz bu yerde hapsoluyoruz. Biz de çıkamıyoruz. Ama arkadaşlar bizim şöyle bir avantajımız var. Duvara yani duvara doğru yürüdüğümüzde arkadaşlar ışınlanıyoruz. Evet yani manyak kombolar yapılabilir. Q'ya geri çekiyoruz ya işaretlediğimiz şampiyonu. Bakın attık. Sylas kaçamıyor zaten. Yani Q ile geri çektik. Oradan girdik. Buradan çıktık. İşte nasıl diyeyim. E, burada Q attık. İki tane şampiyon var. İşaretledik bunları. Buraya girdik. Burada da işte bir tane arkadaşımız var. Rakip arkadaş, evet. Rakip arkadaş. Rakip var arkadaşlar. Rakip ama yetenek tutturamadık. Yeteneklerimiz yok. Ama Q ile işaretledik. Yani tekrar Q basabiliriz. Girdik portaldan, öbür taraftan çıktık. Q'yu bir yandan çektik. Adamı öldürdük. Bir de eksi cana bağlı olarak fazla yemek vuruyorsa yani kat ve kat daha iyi olur. Tabi burada artı buff'ımız vesaire de vardır büyük ihtimal. Birazdan da aynen takım fight'ına gösteriyor arkadaşlar. Ee, burada atlaması <laughs> lazım mantıken, atlayamadı ama dediğim gibi arkadaşlar duvara tosladığımız zaman öbür taraftan çıkıyoruz. Evet, toslamak. Böyle sürekli ışınlanabilirsiniz yani. Rakip şampiyonlar sizi ultide yakalayamaz. Burada güzel bir takım fight'a giriş oldu. Yani ultinin büyüklüğü arkadaşlar Galio ultisi kadar büyük. Yani kısacası alan vuran bir takım arkadaşlarınız varsa fight'ı çok etkilersiniz. Yani beş kişi aldınız. Oraya Samira ulti attı. Katarina ulti attı diyelim. Kennen, Amumu, Galio. <laughs> Alan ultili karakterleri şu an sayıyorum. Var mıydı ya? Daha vardı büyük ihtimalle. Benim aklıma gelmedi. Kısacası bayağı güzel kombolama falan yapabilirsiniz.
Evet, şampiyonumuz ölürken video bitti. Aurora arkadaşlar güzel bir top lane şampiyonu olarak gelecekler. Top lane büyücü dediler ama mid'de de yüzde beş yüz kullanılır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bana destek vesaire olmak istiyorsanız öbür sosyal medya hesaplarımı takip edebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.